Neden hala gelmedi ki?
Bir şey mi istedin Ömer Bey oğlum?
Yok Hediye abla, sana demedim. Kolay gelsin.
Kızım fırını kapattın değil mi?
Kapattım Hediye abla, nar gibi kızarmıştı.
Aman aman yanmasın da akşam yemeğine az kaldı.
Efendim?
Neredesin? Gelmeyince merak ettim.
Çıkıyorum şimdi, geleceğim hemen.
Ben gelip alayım seni.
Yok yok, ben mahallenin taksilerinden biriyle gelirim. Merak etme.
Hı. Peki o taksi seni hemen getirir mi eve?
Bilmem, getirsin mi?
Evet. Yani mümkünse hemen. Şu anda. Yani evdekiler seni soruyor da.
Ayşe mi? O mu soruyor?
Yani aslında hepsi. Karın nerede diye soruyorlar. Ben de ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Şayet sen böyle devam edersen.
Nasıl?
E böyle işte.
Ne olurmuş böyle devam edersem?
Eve geç kalırım.
E, tamam tamam kapatıyorum. Hemen kapattım. Şimdi gidebilirim.
Ömer.
Ben de seni seviyorum.
Hadi hadi. Çok iyi geldi.
İyi gelen ne?
Burası. İyi ki geldik.
Sadece o kadar mı?
Gerçekten büyütülecek bir şey yok.
Yüzün öyle demiyor ama.
Öyle mi?
Hı hı. Sen üzüldüğünde, canın sıkıldığında omuzların şimdiki gibi böyle düşüyor.
Yorgunluktandır o.
Peki yorgunluğunun sebebi ne?
Söylesem de gelin olmadığın için anlayamam.
Anladım. Sen gelin havasına girmişsin.
Ya burada gayet ciddi bir şey söylüyorum, dalga geçiyorsun.
Hayır, geçmiyorum.
E gelin havasına girmişsin dedin.
Hediye abladan aklımda kalmış.
Hediye abla mı?
Hı hı. Ayşe de böyle evleneceği zamanlar senin gibi tedirgin oluyordu.
E
Ve Hediye abla da ona sürekli sen gelin havasına girmişsin falan diyordu. Herhalde bu düğün tüm gelinlerde aynı etkiyi yaratıyor. Şimdi sen benim gelinim mi olacaksın? Ben seni, seni çok seviyorum.
Ömer.
Abi, Zehra geliyor değil mi?
Birazdan gelir. Ama isterseniz siz başlayın.
Yok yok, olur mu öyle şey? Bekleriz değil mi hala?
Tabii tabii, saat daha erken zaten, masa da hazır değil.
Müsaadenizle.
Bak Ömer'cim sen bak.
Buyurun Doğan Bey.
Yani biz bekleriz beklemesine de kurt gibi acıkanlar bekler mi orasını bilemeyeceğim.
Bak ya.
Ayol onun kurtluğu mu kaldı? <laughs> Hayatında sen varsın artık. Bekarken kurttu bu, bekarken.
Olsun. Benim abim o kadar yol kat etmişken kocacığım da kuzucuk olabilir.
Ya ama şurada iki dakika oturduk sustuk değil mi bütün bunlar? Allah'ım ayıp ayıp.
Aa, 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 niye ayıpmış ayol? Hem gocunma. Koltukların kabarsın. Biz burada makbul bir şey söylüyoruz, makbul. Bak Ömer'e.
Hala.
Ben bakarım, sen işine bak.
Özür dilerim. Daha erken gelirim diye düşünmüştüm ama trafiğe yakalandım.
Önemli değil. Sen iyi misin?
İyiyim. Ya bizim durakta taksi yokmuş da birazcık taksi bekledim. Sonra tam taksici geldi gidecekken marketten su aldı durduk. Sonra hareket ettik. Yani tam buraya gelecekken işte trafik...
Tamam. Şimdi buradasın. Benim yanımdasın. Peki. Şimdilik.
Şimdilik.
Ya ben karısını böyle özleyen adam görmedim. Ya sanki evli değiller de hala flört ediyorlarmış gibi. Tazecik.
Aşk karıcığım, bunun adı aşk.
Evet. Ya ben de ona şaşırıyorum ya. O yüzden hep bir yıldır aynı soruyu soruyorum. Abim ve aşk.
Ya ama gerçekten bozuluyorum artık. Ne öyle canım sabahtan akşama kadar Ömer Zehra, Ömer Zehra. Hayır, onlar tazede biz bayat mıyız? Biz eskidik mi?
Bak sen.
Hiç araya girip ortalığı yumuşatmaya çalışma halacığım. Eskimişmiş. Asla kabul etmiyorum.
Hala, oğlum kıskandı mı yoksa bana mı öyle geliyor?
Ayol bu da Ömer'den farksız, aşık aşık. Arada su kaynatıyor işte.
Şunlara bak ya. Bir olmuşlar benimle dalga geçiyorlar. İnsanda biraz utanma sıkılma olur. Yazıklar olsun.
Ah! Halan var senin karşında. Aa! Heh.
Pardon ablacığım. Sen gülme.
Sen iyi olduğuna emin misin?
İyiyim. İyiyim, sadece gecikeceğim diye telaşlandım.
Kendini iyi hissetmiyorsan odaya geçebilirsin. Ben içeridekileri idare ederim.
Yok yok, ben iyiyim, merak etme. Hem şimdi ayıp olmasın. Öyle yetişme telaşından birazcık yoruldum. Geçelim mi?
Geçelim.
Allah'ım senin ne işin var bu adamla Canan, ne? Ben ne yapacağım şimdi? Allah'ım nasıl kurtulacağım ben bu adamdan?
Aşağılık.
Tam bir pislik. Ah Canan'a. Allah'ım bana bir çıkış yolu göster. Ne yapacağım ben? Halacığım. Yarına kadar süren var. Eğer istediğim parayı getirmezsen fotoğraflar çarşaf çarşaf gazetelerden verilir, haberin olsun. Allah'ım ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben şimdi?
Suda ablam.
Ee, geliyorum, geliyorum Cebriye Hanım. Geldim.
Ay şu yeşil çay var ya çok iyi geldi. Yani bütün hücrelerime kadar yenilendiğimi hissediyorum. Bakmayın artık eskisi gibi değilim tabii, çabuk yoruluyorum.
Aşk olsun ula. Sen gençsin daha.
O fotoğrafları kimse görmeden yok etmem lazım.
Öyle öyle hiç teselli eder gibi konuşma kızım. Ha, sadece ben değil, hepimiz eskiyoruz kızım.
Ama bir şey hariç. Abimle Zehra'nın bitmez tükenmez aşkı.
Ay Zehracığım, biz de yemekten önce sizin dedikodunuzu yapıyorduk da Ayşe dedi ki vallahi aşkları ilk günkü gibi tazecik dedi. Ay maşallah ama. Ay gözü olanı gözü cörtlesin inşallah, Rabbim nazarlardan korusun.
Anne neredesin?
Aa, neden uyandı ki? Geliyorum anneciğim.
Ay kimsenin de gözünden bir şey kaçmıyor vallahi. Ayşe yemekten önce de dedi biliyor musun? Bunlar hiç evli gibi değil, sanki hala flört ediyorlarmış gibi dedi. Kalbim ağzıma geldi, yemin ediyorum sana. Sudamlam, ay senin neyin var böyle? Demin Ayşe'yi de duymadın.
Yok bir şey Cevriye Hanım.
Ay Zehracığım, artık şu hanımı bıraksak ya. Ha? Yani kendimi dış kapının dış mandalı gibi hissediyorum ama ben.
Olur mu öyle şey Cevriye?
Ama ben öyle hissediyorum.
Ya demeyin öyle ne olur.
Ay şöyle hani Cevriye ablamı desen acaba, sadece ablamı desen ha?
Nasıl isterseniz Cevriye abla.
Ha şöyle. Şimdi söyle bakalım Cevriye ablana o Karadeniz'deki gemiler niye battı?
Yok bir şey. Öyle sadece yorgunluk.
Ay güzel kızım, yatıp dinlensene birazcık. Aa.
E ama Ayşe'ye ayıp olur şimdi.
Ayşe'ye ayıp mayıp olmaz, kimseye ayıp olmaz. Önce can, orayı idare et, burayı idare et. Ay bölündüm kaç parçaya ayol. Aa.
Peki. İyi geceler Cevriye abla.
Ay kurban olurum Su damlam, hadi iyi geceler.
Ne o? Bir yere mi gidiyorsun?
Yok. Sadece şeye bakmak için geldim.
Salona Ayşe'lerin yanına geçmeyecek misin? Cevriye Hanım'la oturuyorlar hala.
Yok hayır. E, yorgun olduğumu söyledim. Bir de baş başa bırakmak istedim.
Neden?
Çünkü galiba bizim dedikodumuzu yapıyorlar.
Nasıl yani?
Ayşe evli gibi değiller de sanki
Sanki.
sanki hala sevgili gibiler demiş.
Haklı. Biz bir aile olduğumuzda, yani gerçekten aile olduğumuzda da öyle olacak. Hatta çok daha güzel olacak. Biz ikimiz yan yana olduktan sonra önümüzde hiçbir engel duramaz. Yeter ki birbirimize güvenelim.
Her şeyi sana anlatmam lazım. Fotoğrafları, o aşağılık adamı.
Sadece bana güvenmeni istiyorum. Her ne olursa olsun.
Hadi Zehra, şimdi anlatmalısın.
Ya niye hala aramadı? Ay daha demin biriyle konuşuyordun. Şimdi niye açmıyorsun? Of! Ay, kesin bir işi çıktı. Ya acil bir şey olmasaydı kesin arardı. Niye aramasın ki? Yani bir sebep yok. En iyisi mesaj atayım. Nasılsın? Beni arar mısın? Bu olmadı ya. Seni çok özledim. Müsait olunca beni ara. Artık bundan sonra da aramazsan.
Hiç uyanmayacaksın sandım.
Günaydın.
Günaydın. Sabahtan beri bu kaçıncı mesaj?
Saat on birde kafede ol.
Kimdenmiş?
Mağaza reklam mesajı. Benim bu işi halletmem lazım. Bu adamın şakası yok. Of. Allah'ım yardım et bana. Ne olur yardım et.
Ömer'e söylesem. Üf, düğün üstü şimdi canı sıkılacak. Belki de başı derde girecek.
Dediğim saatte orada olmazsan fotoları hemen göndereceğim. Sakın geç kalma.
E nerede fotoğraflar? Of, geç kalacağım ya, daha para çekmem lazım. Neyse artık sonra bakarım. Hah, ben de sana geliyordum.
Mahalleye mi gidiyorsun? Bırakayım istersen.
Mahalleye gitmeyeceğim. Ee, Canan'la ilgili halletmem gereken bir iş var da.
Canan'la ilgili. E, tamam, işiniz neredeyse oraya götüreyim o zaman. Ya da Can'a söyleyelim, o götürsün.
Hiç gerek yok. İşimiz yakında bir yerde zaten. Yani ben taksiyle giderim. Oradan da mahalleye geçerim. Şimdi beklemeyeyim Can'ı. O zaten Cevriye Hanım'la birlikte çıktı.
Tamam o zaman işim bitince gelip alırım seni. Sen haber verirsin çıkmadan önce. Olur mu?
Olur. Sana kolay gelsin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendini çok yorma.
Ay yok. Ne bir arama ne bir mesaj.
Efendim Canan.
Alo. A, Çetin. Ya aramadın, merak ettim. İyisin değil mi? Bir sorun yok.
Yok. İyiyim gayet.
Ay, iyi tamam, çok iyi. Ee, ne zaman görüşeceğiz peki?
Görüşemeyeceğiz Canan. Yoğunum bugün biraz. Tamam, arayacağım ben seni. Hadi görüşürüz.
A- Alo? Çetin? Aa, kapattı. E, telefonu resmen suratıma kapattı. Nasıl yapar ya böyle bir şeyi? Bunun hesabını vereceksin. Ha, ne oldu ki durup dururken? Yoksa başka biri mi var?